Oppo A beş iki bin yirmi cihazına nasıl arkadaşlar format atarsınız? Yani factory reset, işte ne bileyim, ondan sonra format, hepsini sildim, hepsini mahvettim, işte her şeyi silmek, yazılım attım diye bir sürü tabir, hard reset, factory reset, el formatı, bunların hepsi arkadaşlar aynı şeyler. Bakın ses yükseltme tuşu burada, ses kısmı da burada. Tamam, cihazınızda eğer ki şifre var ee, ve desen, desen, cihazın desen kilidini açmak istiyorsunuz ve bilmiyorsunuz ama Google hesabını biliyorsanız cihazı normal bir şekilde format atıp Google hesabını giriş yapıp cihazın her, e, cihazın açılmasını sağlayabilirsiniz. Eğer ki Google hesabını da bilmiyorsanız, desen kilidini de bilmiyorsanız arkadaşlar cihazın Google F R P'sini yapmak zorundasınız. Ses kısma tuşuna basılı tutarken on off tuşuna da arkadaşlar bastım. Ses kısmı ile beraber on off'a beraber basıyorum. Oppo yazısı geldi. Parmağımı çektim. Bekliyorum. Bekliyorum. Oppo Oppo logo C İngiliz seçiyorsun. Of, pardon. Bir saniye arkadaşlar, tekrardan açacağım. Yanlışlıkla İngilizce seçtik. <laughs> Ne yaptığımı göremedim. Evet. İlk önce İngilizce seçiyorum. Arkadaşlar buradan Wipe Data'yı seçiyorum. Bakın format data'ya tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyorsa format data'yı seçmeyeceksiniz arkadaşlar. Geri geliyorsunuz. Wipe data diyorsunuz. <clears throat> Burada arkadaşlar bakın doksan altı otuz bir kod veriyor. İstersen öbürküne eğer bir kodu vermezse arkadaşlar clear diyorsunuz. Eğer o kodu vermezse arkadaşlar birinde kod vermiyor, birinde kod veriyor. Ona göre formatını. Yani wipe data dediğinizde format data seçtiğinde burada bir kod vermiyorsa arkadaşlar şunu wipe data ile yapacaksınız, tamam mı? OK diyorum. Cihaz şu an her şey silindi arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Tertemiz oldu. Yani ilk aldığınız gün gibi pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Bu işte dediğim gibi hard reset, zurt reset, format reset, el reset, e, factory reset, e, format attım. Hepsini kökten sildim. Yazılım attım. Hepsi bu arkadaşlar. Bir farklı bir hiçbir şey yok. Yani ben sıfırdan komple fabrikasyon ayarları gönderiyorum demek de aynı şey. Bu el formatı da bu. Hepsi aynı şey arkadaşlar. Cihaza yazılım ne zaman atılır arkadaşlar söyleyeyim. Yani cihaza ekran şifresi varken yazılım atmakla alakalı bir şey yok arkadaşlar. Yazılım sadece ve sadece cihaz işte e, misal veriyorum. Mesela e, Donuyor. Hani siz elde yani format diyorsunuz ama cihaz gene aynı hataları veriyor. İşte bilmem ne hatası veriyor. O hatayı bu hatayı veriyor. O zaman yazılım şart arkadaşlar. O farklı bir şey. Bu farklı bir şey. Şifre kırmak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar e, cihazın el formatını, yani bunu attınız. Şimdi arkadaşlar Google hesabınız varsa eğer aşağıda link vereceğim. Oradan da Google hesabını nasıl kırabilirsiniz onu anlatıyorum. Eğer Google hesabının şifresini bilmiyorsanız aşağıdaki linkten devam edin. Biliyorsanız normal kurulum ekranına devam ediyorsunuz. Kuruyorsunuz, kuruyorsunuz, kuruyorsunuz. Google hesabının şifresini giriyorsunuz ve açıyorsunuz. İşlemler bu kadar. Bilmiyorsanız aşağı, aşağıda link vereceğim. Oradan devam edin. Google hesabını nasıl kıracağınızı anlatıyorum. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Bizi tercih ettiğiniz, bizi çok sevdiğiniz için, bizi takip ettiğiniz için herkese buradan selamlar. Kanalımızın altında mesaj atıp bize destek olanlara ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sonuçta bu kanalda bir hareketlilik varsa sizler sayesinde, sizlerin yorumları, sizlerin aktif olması sayesinde oluyor. Sağ olun arkadaşlar. Bir şeyler paylaşıyoruz. Birilerinin işine yarar diye. Umarım bir gün sizin de bir işinize yarar bir video olacaktır. Ee, bir teşekkür etseniz yeter arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Sağlıcakla kalın.